Bak, tek dikiş dikim atölyesi her zaman ve zevkle sizin görevlerinizi yapmak için.
Alize? Alize uyuyor musun sen?
Mm-mm.
Hı mü? Oho, vallahi sen yalan konusunda bilimsel makale yazacak seviyeye gelmişsin Alize ya. Alize, senin ateşin var. Alize bırak şunu, bırakman lazım. Havale geçireceksin.
Ya ver şunu ya, bırakamam. İyice böyle örtüneceğim ki kendimi terleteceğim, öyle toksinlerimi atacağım. Hiç bilmiyorsun bu işleri tamirci.
Emin misin?
Şşt. Bak film izleyemiyorum senin yüzünden. İyiyim. Birazdan toparlarım, merak etme. Hatta... Hı. Toparladım bile bak. Harikayım.
İyi öyle olsun.
Hı. Hı. Şunu
Alize, dur dur. Alize, iyi misin sen? Bak gözlerin gözlerin de gidiyor. Nasıl hissediyorsun, daha iyi misin?
Yani daha iyi günlerim olmuştu tamirci ama o zamanlarda yanımda sen yoktun.
Daha önümüzdeki elli yıl falan yanımda olmamı istiyorsan bu ilacı içmen lazım.
Hı?
Al bakalım.
Ee, hayatta içemem.
Alize, yani teknik olarak zaten hayattayken içmen lazım, hadi.
Ya içemem diyorum sana. Ee, çünkü bende B H Y fobisi var.
B H Y fobi. O ne?
Büyük hap yutma fobisi.
Bence sende S D F var.
Ne?
Söz dinleme fobisi var. Hadi içer misin? İnat etme hadi. Aç ağzını, aç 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 aç.
Çek şunu ağzımdan ya. Bak, bunu yutmaya çalışırken nefessiz kalır da boğulur ölürsem o zaman hiç iyileşemem.
Evet, artık gönül rahatlığıyla iyileşebilirsin karıcığım. İlacı suda erittim. Hadi. Hop. Şunu buraya atalım. Gel bakalım. Hop. Dur dur dur. Ha.
A Alizeciğim bak, ağırlık merkezini bulamıyorum. Gel böyle. Hah. Şöyle yaslan. Hah.
E, çok kurcaladın, bozdun işte ayarlarımı.
Hadi bakalım şunu içer misin? Hadi. İç. Hadi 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 hadi.
İyi, ne bu? Sen bana ilaç diye zehir mi veriyorsun? Çok acı bu, içmem ben bunu.
Alize çocuk musun ya? Özür dilerim senin damak zevkine göre ilaç bulamadığım için.
Bu ne? Hayat öpücüğü mü?
Manuel ateş ölçer. Annem ben küçükken ateşimi böyle ölçerdi.
Serkan.
Efendim karıcığım.
Uzaklaş.
Ne?
Uzaklaş.
Çok yaşa.
Sen de gör.
Müsaade edersen göreceğim ama ateşin düşmemiş. Hatta daha çok yanıyorsun. İçer misin şunu hadi?
Ya yaktın beni tamirci. Bak olur da şu filmin sonunu göremeden ölürsem seni de yanımda götürürüm, haberin olsun.
Seve seve gelirim karıcığım ama o gün bugün değil. Ben seni yaşatma sözü verdim. Hadi içer misin şunu? Hadi. Ya bir, bir yudum al.
Alo babacığım, ne haber?
Ee, iyiyim. Ne oldu?
Yo yo bir şey olmadı, öyle merak ettim iyi misin diye.
İyiyim dedim ya bu.
Babacığım hasta mısın sen, öksürüyorsun. Üşüttün mü? O ev gene soğuk değil mi?
Yok, e, çay içiyordum. O boğazıma kaçmış, ondan şey oldu.
Emin misin babacığım? Bak aklım sende kaldı benim.
Ya iyiyim, mutluyum babacığım. E, sen beni merak etme, biz film falan izliyoruz, konuşuruz sonra.
Ne oldu canım?
Hasta herhalde. Sesi kötü geliyor, öksürüyor. Ama benden saklıyor.
Bence o senin kuruntun. Sen de taktın ev soğuk diye. Rahat bırak biraz çocukları.
Ben hissederim Sinem. Alize benden kesin bir şey saklıyor.
Yani sen de hem hayatı öğrensin diyorsun, hem hala şımartıyorsun. Bırak, mutlu onlar.
Öyle mi diyorsun?
Alize, hastaneye gidelim mi? Ha?
Baba, sen mi geldin? Bırakamadın mı beni? <clears throat>
Yok, ben Serkan.
Serkan sen misin?
Evet, evet bir tanem benim.
Bak, sana dolma yaptım. Ne ben yaptım. Nasıl tadına baksana.
Alizeciğim ne dolması, korkutuyorsun bak beni. Bak gittikçe yanmaya da başladın, aç üstünü.
Üşüyorum. Serkan bırakma beni.
Ya asla bırakmam seni.
Ölsem bile mi?
Ya bugün kimse ölmeyecek. Hepsi benim yüzümden ya. İnat ettim, halledebilirim sandım. Elime yüzüme bulaştırdım ya. Alize çok özür dilerim.
Bence sen iyi bir eşsin.
Asıl sen iyi bir eşsin bir tanem. Ya bana bu haldeyken bile moral vermeye çalışıyorsun. Neden sözünü dinlemedim ki ben senin aptal kafam ya?
Hayır, söz dinlemeyen benim. Hatırlıyor musun? Sen bana şey demiştin. Senin bu inadın bizim sonumuz olacak demiştin. Sondayız galiba.
Alizeciğim öyle bir şey yok. Hastaneye gidiyoruz şimdi, tamam mı? Tamam mı bir tanem? Bak hastaneye gidiyoruz. Kamyoneti alıp hemen geliyorum. Tamam mı? İyi olacaksın, merak etme. Tamam.
Serkan? <coughs> Sen anahtarını unuttun herhalde. Ah. Tamam, geldim. Baba.
Babacığım. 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 Ne bu hal? Yürü hastaneye gidiyoruz.
Baba Serkan gelecek.
Yürü. Nerede o? Yazıklar olsun sana Serkan. Sen neredesin ya?
Ben kamyoneti almaya...
Başlatma kamyonetinden. Ben sana kızım böyle mi emanet ettim?
Ben hastaneye gidelim dedim.
Bak dua et iyileşsin. Yoksa benden çekeceğim var. Gel babacığım.
Hastaneye yetişin.
Sakın! Aklından bile geçirme. Bundan sonra kızımın yüzünü asla görmeyeceksin.